Size bir şey öğreteceğim. Kırmızı başlıklı.
Kırmızı başlıklı kız bir gün annesi burada kurabiye yapmış. Demiş ki bunu anneannene götür demiş. Ama giderken buradaki tavşanlı yolu kullan demiş. Sakın başka bir yere gitme demiş, yoksa kaybolursun demiş. Kırmızı başlıklı kız annesinden kurabiyeleri almış. Sonra da anneannesine doğru yola koyulmuş. Giderken tavşanların oradan geçerken bir tane kedi görmüş. Kedinin yanına gideceğim derken oradan kaybolmuş.
Nerede kedi?
Kediyi o görmüş, biz görmüyoruz. Sonra kaybolmuş ve başlamış orada ağlamaya. Ağlarken ağlarken yanına bir tane kurt gelmiş. Evet. Nereye gidiyorsun sen demiş.
İşte sana binanın yeşil buranın anneannesinin buraya gidiyor.
Evet. Nereye gidiyorsun sen demiş. Ben de
İşte sana binanın buraya.
evet anneanneme gidiyorum. Ormanın sonundaki sarı bina ama ben kayboldum demiş. Tamam ben gideyim anneannene haber vereyim. Sonra sen gelirsin demiş. O oradan uzaklaşmış ve anneannesinin evine gelmiş kurt. Kapıya yapmış.
Aa, örtü, örtü.
Sonra kim o demiş anneannesi. Benim, benim, senin torunun geldi demiş.
Örtü.
Kapı açık gir demiş. Kurt içeriye girmiş ve anneannesini yemiş. Karnına indirmiş. Sonra anneannesinin elbiselerini giyip hemen yatağa yatmış, böyle üstünü örtmüş. Kırmızı başlıklı kız kaybolduğu yerde ağlarken yanına bir tane buradaki avcı gelmiş. Neden ağlıyorsun sen demiş. Ben kayboldum demiş. Nereye gidecektin demiş.
İşte senin binanın buraya.
Evet işte ben ormanın sonundaki sarı binanın oraya gidecektim demiş. Tamam o zaman ben seni götürürüm, ben orayı biliyorum demiş. Avcı kırmızı başlıklı kızın elinden tutmuş, sarı evin oraya kadar getirmiş. Sonra da görüşürüz demiş, oradan ayrılmış. Kırmızı başlıklı kız elindeki kurabiye sepetini almış, anneannesinin kapısının önüne gelmiş. Tam o sırada kapıyı çalmış.
İçeride yatan kurtmuş.
Ama kafası görünüyor.
Evet, yorgandan dolayı sadece kafası görünüyormuş. Kim o demiş.
Benim anneannem.
Benim anneanne demiş. Kapı açık, gir demiş. Kapıyı buradan tutmuş, biraz daha açmış. İçeriye girmiş. Ama yatakta yatan anneannesine hiç benzemiyormuş.
Bilmiyoruz.
Kulakları kocamanmış, gözleri kocamanmış, elleri kocamanmış. Ve sormuş. Anneanne, senin kulakların neden bu kadar büyük demiş.
Ne? Neden bu kadar
O da demiş ki, seni daha iyi duyabilmek için.
ya duymak
Peki senin gözlerin neden bu kadar büyük demiş.
büyük
O da demiş ki, seni daha iyi görmek için demiş.
seni de görmek
Peki senin ellerin neden bu kadar büyük demiş.
istiyorum abi.
Sana daha iyi sarılabilmek için demiş.
Sen.
Peki senin dişlerin neden bu kadar büyük demiş. Seni daha iyi yiyebilmek için demiş.
Mama.
Sonra odanın içinde koşmaya başlamışlar. Kırmızı başlıklı kız birden imdat demiş. Avcı hemen buradan evin önüne gelmiş, kapıyı açmış, bir bakmış kurt. Kurdu almış önüne. Kurdu almış önüne getirmiş buraya. Ben sana demedim mi burada kimseyi rahatsız etmeyeceksin diye. Şimdi sana ceza veriyorum demiş. Bütün ormandaki yaprakları toplayacaksın demiş. Kurdun karnından anneannesini çıkarmış.